Bu ne güzel bir bina ya. Kültür ve Sanat Evi. Bir bakalım içeri. Gelin Murat. Serdarlı köyündeyim. Bakın Serdarlı Kültür ve Sanat Evi. İçeriden insanların sesleri geliyor. Özellikle kadın sesleri var. Bir bakalım gelin. Kolay gelsin. Merhaba. Girebilir miyim? Nasılsın? Serdar benim de ismim. Kültürün temel direği bilmek, öğrenmek, arzusu ve merakı değil. Bu yolda sarf edilen büyük gayrettir aslında. Memleketimizi, toplumumuzu gerçek hedefe, mutluluğa eriştirmek için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran kültür ordusu. Sizin çocuklukta bununla anılarınız çoktur. Ben de küçüklüğümde teyze ipek böceği yetiştirirdik biz.
Evet. Evet.
Okulda sabırla elimize alır, beslerdik onları.
Okulda, evet.
Dut ağacının yapraklarını toplar getirirdik.
Biliyorum, biz de bizim çocuklarımıza besledik.
Meyvesi çıkana kadar.
Evet.
Sonra bunu örerlerdi, içine girerlerdi, yumurtlarlardı. Yumurtadan çıkışını hepsini gözlemleyebilmiştik. Yani üzerimize giydiğimiz
İpek dokumalar.
ipek dokuma tutun, yünün dahi, ipeğin dahi bir hikayesi var geçmişe baktığınızda.
Evet.
O ipek de işte bunların üzerindeki malzeme. Bunlardan ip yapılıyor. İstediğin kalınlıkta dokunuyor, düşünün. Muazzam bir şey.
Kuşlar yapılır, kuğu yapılır. Evde olsa, şimdi evde kolay olsaydı evdeki panom şöyle şu kadardı tabii. Kuğu.
Çiçekle, kuşla, böcekle uğraşan insanın içi de iyi besleniyor değil mi?
Evet.
Kendini iyi hissediyor.
Ben hala kursa gidiyorum, inanır mısınız?
İnanırım tabii.
Hala kursa gidiyorum yapmak için. El işini çok seviyorum. Onun için hep el işiyle uğraşırım şimdi.
Size sabırlı olmayı da öğretiyor, değil mi?
Evet. Geniş bir yürek ister.
Geniş yürek ister. Çok güzel laf etti. İnsan belki dertlerini bunlarla paylaşıyor değil mi bazen? Olabilir mi?
Terapi.
Terapi.
Her derdini unutur, unutur. Seversen tabii ama. Seversen, severek yaparsan her derdimizi unuturuz.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. Hoşça kalın.
İnsanların çalışarak öğrendiği bir takım sanatlar vardır.
Kolay gelsin. Memnun oldum.
Bunların kökü ise görgüdür.
Hoşça kal. Ufaklık.
Görgüye dayanarak yaşayanın hayatı bu bakımdan sanata uygun olur.
Ahmet görüşürüz.
Oysa görgüye uğraşmaya dayanmadı mı, yaşayışın ne yön alacağı belli olmaz.
Memnun oldum.
Bu güzel insanları ve yaptıklarını görmek beni çok memnun etti.
Size kolay gelsin. Çok memnun oldum. İnşallah görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.